Dünyada ev tekstili dendiğinde, havlu bornoz dendiğinde bütün dünyanın aklına Denizli geliyorsa, bugün Türkiye'de de ikinci el dendiğinde bir OTOKOÇ güvencesiyle ve turkuaz itibarıyla biz istiyoruz ki artık Denizli, yani ikinci el dendiğinde Denizli akla gelsin istiyoruz.
Açılışını gerçekleştirdiğimiz bu ilk bayimizin Denizli'mize, ülkemize, sektörümüze, Turkuaz Otomotiv camiasına, Zeybekçi ailesine, şirketimize ve topluluğumuza hayırlı uğurlu olmasını, bol kazançlı ve bereketli bir yer olmasını diliyorum.